Black Pepper Game kanalından herkese merhaba. LSPDFR modun başkanına hoş geldiniz. Bugün Boğaz Köprüsü'nde kontrol yapacağız. Şu anda köprü üzerindeyiz. Gördüğünüz gibi köprüye giriş yapan araçları kontrol edeceğiz, denetleyeceğiz. Bugün kullanacağımız araç BMW 530 dizel. Hemen arkamda duruyor. Şöyle ilk bakış yapayım. Yakından bakalım aracımıza. Arka tarafı bu şekilde hazırladım. Trafik polisi gördüğünüz gibi aşağıda, önde bu şekilde. Yan tarafta 112 acil durum. Yan tarafın kaplamasını bu şekilde hazırladım. Gördüğünüz gibi. Ön tarafın kaplaması bu şekilde. Önlerde acil aydınlatmalar bu şekilde çalışıyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel üstleri görüyorsunuz. Ayrıca üstte önlü arkalı radar var. Gördüğünüz gibi aynı zamanda panelimiz var. Trafik kontrol yazıyor gördüğünüz gibi. Dışarıdan içeri baktığımız zaman gerçekten modernleme güzel çalışılmış. Kaplamalar harika duruyor gördüğünüz gibi. Göstergeler, direksiyon, orta konsol, polis kompütürü, radarımız. Şöyle oturalım içine. İçi bu şekilde gördüğünüz gibi polis kameramız var burada. Önde, arkada da var gördüğünüz gibi. Gayet donanımlı bir araç. Şimdi kontrol noktamıza gidelim. Biraz da orayı size göstereyim. Buradan devam edeyim ben. Şunları bir kapatalım. Sadece şunu açayım. Sinyalimizi verdik. Köprü giriş kontrol noktamız burası. Gördüğünüz gibi. Burada memurlar var. Bilet kesiyor. Şimdi gördüğünüz gibi karşıda Renault Megane var. Bir tane çekicimiz var. Şu ileriden dönelim bir. Burada denetleme yapacağız. Araç geliyor mu? Şöyle ben... Bu araç hayırdır burada duruyor.
Şöyle bir dönüş yapayım da bir dakika. Şeyleri bir açalım. Ben şöyle bir yanaşayım. Bu araç ne? Hayırdır? Niye burada duruyor? Tabelamızı da açalım da. Trafik kontrol. Hazır gelmişken bir kontrol edelim bakalım. Bu araç hayırdır böyle. Buradaki bir trafiği bir yavaşlatayım da ben bir. Yavaşlasın trafik. Bunlar hayırdır? Ters dönmüşler. O araçta baksana.
Wait there!
Trafik polisi. İyi günler beyefendi. Her şey yolunda mı? Sorun nedir? Araçtan dumanlar çıkıyor. Lastiğinize patlak gözüküyor. Evrakları alayım. Alkol durumu var. Narkotik bir durum var. Evrakları alayım beyefendi.
Kifflom.
Ha, 23. Evet. Şöyle yapalım. Trafiği şu anda kilitliyorsunuz. Araçtan inersiniz.
No way!
Okey.
What a prick!
Beyefendi araçtan inin siz de. Adam araçtan inmiyor. Hayırdır?
That is messed up.
Beyefendi araçtan iner misiniz? Adam inmek istemedi araçtan. Hayırdır?
Hold up!
Beyefendi şöyle beni takip edin. Beni takip edin. Böyle gelin.
You absolute arsehole.
Böyle gelin beyefendi. Böyle gelin.
No way!
Arkada. Şöyle durun siz. Böyle durun. Burada bekleyin, arkadaşınızı alayım ben buradan. Araç bekle, araç bekle. Acele ettik. Kapıyı kapatalım.
Borsville. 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 Borsville.
Beyefendi.
Fucking spanner. Wait there!
Şöyle yapalım. Siz de beni takip edin beyefendi. Şu kapıyı kapatayım ben. Gelin böyle.
Oh, shit.
Araç bekle, araç bekle. Araç bekle. Gel sen şöyle. Sen de gel. Okey. Dur bakalım böyle. Şu aracınızı bir uygun bir noktaya alacağım. Alabilirsek. Devam et araç. Devam et. Devam et. Devam et. Bekle. Bekle araç, bekle. Baksana dumanlar çıkıyor. Lastik patlak. Dörtleri bir açalım şöyle. Oo, kaza yapmış zaten. Baksana arkadan kaza var. Kazalı araç.
Arkadan patlatmışlar arabalarını. Araba dağılmış zaten. Şöyle alayım da trafiği kesmeyelim. Tamam, bu aracı bir baksana. Araç stop etti. Bitti, aracın işi bitti. Aracın işi bitti. Oo, araç bir de yağ akıttı. Yağ benzin akıttı. Bak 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 bak. Benzin akıttı. Deminden beri benzin akıttı. Ha. Her an havaya uçabiliriz. O yüzden araç çalışmasın da. Bakayım arkadan bayağı bir depo delinmiş galiba. Yağ kaçırıyor. Okey. Beyefendi hayırdır, ne oldu, anlatır mısınız? Ne yapıyorsunuz yolun ortasında? I just shit my pants. Nereden geliyorsunuz? I just came from the şeyden geliyormuş. Ne derler? Ehliyetten mi ne? Nereye gidecektiniz? Just heading to airport. Havaalanına gidecekmiş. Anlaşıldı. Peki. İyi misiniz beyefendi? Her şey yolunda mı? Kaza yapmışsınız galiba. Yeah, I'm okay. Okay, anlaşıldı. Şimdi bir şey yapalım. Bakayım. GBT yapalım bu arada. George Kelly 2002 doğumlu. Herhangi bir şey yok. Peki, anlaşıldı. Şuradan bir sisteme gireyim bakayım. Araç bilgisine baktık mı biz? George Kelly. Okey. Herhangi bir önemli bir şey yok burada kayıt olarak. Diğeri de bu mu? Yok, aynı kişi değil. Suspended. Bu aynı kişi mi? Değil herhalde. Araç plakasını görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Evet. Araç evrakları tamam gözüküyor. Okey, bir şey yapalım. Bir test yapalım size. Bir göz testi yapalım size. Kaleme doğru bakın. Beyefendi, kalemi takip edin. Kalemi takip edin beyefendi. Takip edin. Çok güzel. O geçemedi. Sıkıntı var. Sıkıntı büyük. Okey, yürüyüş testini yapmalım. Ayak üzerinde dursun bakalım. Beyefendi şimdi tek ayak üzerinde duracaksınız. 1001, 1002, 1003 diye sayacaksınız. Buyurun, harekete başlayın. 1001, 1002, 1003. Devam edin beyefendi. So I can't do that. Yapamıyordu. Onu da yapamıyor. Anlaşıldı. Alkol var galiba. Okey.
Peki o zaman şöyle yapalım. Bir alkol testi yapalım. Ben size bir alkol testi yapalım. Ne kadar alkollüymüş bakalım, şimdi kontrol edelim. Alkol testi yapıyoruz. Oo, %0.111. Beyefendi oldukça alkollüsünüz. Bu şekilde araç kullanıyorsunuz. Aracın zaten kaza yapmış, kazalı. Okey. Şöyle yapacağız. Aracınızı bağlıyoruz. Size ben ceza keseceğim buradan. Buradan bir sisteme gireyim ben. Alkollü araç kullanma. Okey. Şuradan girelim. Public. Okey. Şunu girelim. Ondan sonra başka araçla ilgili accident maintain control driver exercise to the car, araç kazalı. Buradan bakacağım. Equipment safety. Emniyet kemeri takılı değil. Yazalım bir şeyle. Windshield damage driver view. Hasarlı. Ne hasarlı bilmiyorum. Bir şey hasarlı da. Neyse bir şey girdik işte yani. Okey. Tamam, bu kadar yeter zaten ona. Cezasını da kestik. Alkollü araç kullanmaktan falan filan. Trafikten men. Şu ceza makbuzunuzu da vereyim beyefendi size. Buyurun. Okey. Aracınız trafikten men edilecek bu arada. Şöyle yapalım. Size ben bir taksi çağırayım. Siz taksiyle gidin. Buraya bir taksi istiyorum. Okey. Evet beyefendi, size de ben bir taksi çağırayım isterseniz. Size taksiyle gönderelim. Buraya bir taksi daha istiyorum. Cezayı da kestik. Taksi geldi mi? Taksiler alt yolda geliyorlar. Ben şu aracı da çekiciyle göndereyim. Buraya bir çekici çağıralım. Buraya bir çekici istiyorum.
Tow truck. Assistance required in, La Porta.
Çekici geliyor. Orada. Taksi geldi mi? Taksi geldi. Taksi geldi beyefendi, buyurun. Geçebilirsiniz. Beyefendi sizin taksiniz de geliyor arada. Oh, adama çarptılar ya. Beyefendi taksisi de geliyor. Okey.
Araç çekildi. Gel partner.
Unbelievable!
Bu ne? Bunu kapatalım. Ben şuradan devam edeyim. Köprüye bir yaklaşalım. Şöyle çekişinin arkasına doğru yanaşalım. Tabelayı da açayım. Şuradaki trafiği de slow yapalım. Şimdi kontrollere başlayabiliriz. Bu arada bunun gibi yüzlerce video görmek istiyorsanız hemen sağ altta abone ol butonuna tıkla ve ayrıca takip zilini açmayı unutma. Devam et otobüs, devam et. Bekleme yapma. Biz köprüye girişleri kontrol ediyoruz şu anda. Şüpheli araçlar köprü girişindeki kontrolleri yapıyoruz. Bakalım şimdi. Biraz önceki gibi sıkıntılı araçlar. Onları kontrol ediyoruz. Devam et araç, devam et. Body kamerayı açtık. Devam et otobüs. Bekleme yapma. Ticari devam et. Ticari devam et. Bak bir araç geliyor. Bakayım şu.
Watch it!
Hop.
Holy fucking shit!
Trafik kontrol.
Hold up!
Bekleyin beyefendi, trafik kontrol.
Wait there!
Bekle orada. Bekle orada. Bu şimdi kaçmaya çalışır. Hey! Bekle orada dedim sana. Hey! Hey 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 hey. Hop hop hop. Hop bakalım hop. Nereye gidiyorsun? Hayırdır? Beyefendi evrakları alayım.
Hold up!
Beyefendi hop. Beyefendi hop. Hey. Beyefendi. Of.
Damn it!
Hey.
Stupid.
Hemen araçtan in. Hemen araçtan in. Hey hey hey. Araçtan in, araçtan in.
Come on, mate.
Hey.
Balls. Hey, stop it!
Araçtan in. Hayırdır sen ya? Baksana alkollü bu.
Oh, fuck, fuck, please don't kill me!
Elini göster.
No fucking way!
Elini göster. Yat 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 yat. Adama bak ya. Bir de bizi ezdi. Hemen kelepçesini takalım lan.
Hope you like prison food, shithead!
Baksana alkollü. Seni gözaltına alıyorum.
Oh my.
Hemen bir üst araması yapalım. Bandana. Colored.
Come on, I want to get high.
Gel bakalım sen şöyle. Gel gel.
What has seven hell?
Araç bekle, araç bekle. Gel bakalım sen şöyle gel gel.
Fucking jerk.
Gel şöyle. Sen şurada bir dur bakayım. Çök yere.
Jerk.
Partner sen başında bekle onu. Şu aracını ben bir arayayım bir.
Shit!
Araçta bir şey var mı bakalım. Caliber handgun. İllegal silah çıktı araçtan. Okey. Tamam. Şu aracını ben bir kenara alayım da. Dörtleri açalım. Araç bekle, araç bekle. Bekle, bekle, bekle. Şöyle yanaştırayım ben. Tamamdır, burada kalsın. Şimdi. Kalk bakalım ayağa. Şimdi. Sana bir test yapalım bakalım. Memur bir alkol testi yapar mısın? Alkol testi yapsın bakalım.
Thank you.
İllegal silah çıktı. Alkol 0.249 alkollü. Aracını bağlıyoruz. Kendisini de tutukladık zaten. Okey. Şuradan bir girelim bakalım şimdi. Kylie Kochon. 24 yaşında, daha önce hiç kaydı olmamış. Şu araç bilgilerini bir sorgulayayım da. Araç bilgilerine bir bakalım. Şuradan bakayım.
8 9 1 Zonguldak Ordu 1 2 6.
Target vehicle license plate 8 Niners William Zebra Ocean 126. Target is 10-4.
Aracın evrakları tamam. Silah ve alkol. Hemen sisteme girelim. Okey. Alkol. Hemen şunu gireyim ben. Silahla ilgili bakayım. Var mıydı bir şey? Public, animal, passing, operation, public transit vehicle. Side well. Onları geç. Driver, reckless driver diyelim. Bunu da diyelim. Alkollü olduğu için. Burada ne var? Required windshield. Neyse tamam, bunlara girelim ya. Tamamdır. Ben buraya bir ekip çağırayım. Kendisini aldıralım. Buraya bir transferci istiyorum.
Assistance required in Los Santos International.
Havalanına bir transferci istiyorum. Transferci geliyor. Transfercimiz geliyor. Megan geldi. Okey memur alalım. Al bunu, al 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 al. Oldukça alkollü. Ben şu aracını da çektireyim bu arada. Buraya bir çekici alalım. Buraya bir çekici istiyorum.
Tow truck. Assistance required in Los Santos International.
Otobüs bekle, otobüs bekle. Bekle.
Now that's just crazy.
Otobüs bekle. Tamamdır.
Thank you. Thanks. The hell? Oh,
Look at all this drama.
dick. Whoa.
Devam et, devam et.
Oh, no.
Buradan mı dönecek? Ne olur? Devam et ekip, devam et. Gel partner, sen böyle gel.
I've had it.
Böyle gel partner.
Oh, man, yeah, this isn't happening.
Partner böyle gitse sen. Ne yapıyor oradan, dönecek mi?
Hop hop hop, bir dakika bir dakika bir dakika. Hop. Şu araçta da sıkıntı var. Bekle.
Wait there!
Trafik kontrol, trafik kontrol, bekle.
Hold up!
Olduğun yerde kal. Hey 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 hey. Trafik kontrol. Hey. Hop. Olduğun yerde kal.
Wait there!
Olduğun yerde kal. Hey.
Punk.
Sana söylüyorum. Hey.
Cease and desist, asshole! Don't kill me, I'm not ready.
Hey. Tamam, öldürmeyeceğim seni. Niye hareket ediyorsun? He? Niye hareket ediyorsun? Hayırdır sen ya?
Dude, move your ass, let's go!
He? Hayırdır sen? Niye hareket ediyorsun?
Oh.
Sana olduğun yerde kal dedik değil mi? İlla kelepçe mi takalım?
You're under arrest!
İlla kelepçe mi takalım yani? Bunu mu istiyorsun? Kelepçeni taktım. Bir de üstlerine bası yapayım sana. Anlaşıldı sen. Böyle artist artist kaçmaya çalışıyordun. Bakalım. O stolen passport üzerinden uyuşturucu çıktı. Çalıntı pasaport çıktı.
Yo, that's crazy!
Gel bakalım sen. Gel bakalım, çalıntı pasaport çıktı üzerinden.
What's that shit all about?
Aha, ortalık karıştı. O neydi öyle ya? Otobüs ters döndü.
Let me pass. I need to get through now.
Gel sen şöyle.
Oh, shit!
Sen şurada kal bakayım.
What the?
Çök yere, çök yere. Ne oluyor?
LSPD, it's not a joke.
Bak kaçıyor, kaçıyor, kaçma. Gel buraya. Polis. Hey.
I will shoot you.
Gel buraya. Hey. Polis, kaçma.
Stop now. Stay right there.
Olduğun yerde kal. Ellerini göster. Yat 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 yat. Haydi sen ya.
We got you now. Ain't no escape. You are under arrest.
Tak kelepçeyi memur.
Go to hell!
Tak kelepçeyi. Tamam tamam, sakin.
Attention all units.
Show yourself.
Suspect arrested.
Okey.
Police, post to that now!
Şüpheli tutuklandı. Tamam tamam, hallettik biz. Hemen bir üst araması yapayım ben.
What?
Bakayım üzerinde bir şey var mı? Üzerinde Bottle of Deal Did. Bir herhalde uyuşturucu olabilir. Gel bakalım sen de. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel sen de.
Seni de şöyle alalım. Sen şöyle dur bakayım. Şöyle dur bakayım sen. Çök yere. Memur da buradan devam edemedi bir türlü. Beyefendi araçtan iner misiniz?
Hold up!
Teşekkürler. Bir kimlik alayım sizden de.
Kifflom. Thanks.
Hayley Woods. Hayley Woods Stone 2003 doğumlu. Adamın herhangi bir sıkıntı yok. Okey. Beyefendi siz araç kullanabilir misiniz? Ehliyetiniz var mı?
Kifflom.
Ehliyetiniz var mı?
Thanks.
Bakayım. Ehliyetin süresi geçmemiş. Arkadaşınızı alıkoyduk. Siz gidebilirsiniz araçla. Buyurun aracınıza binin.
Just a warning this time, okay? Bull.
Okey. Adamı aldık. Adam devam ediyor. Tamam, okey. Kalk bakayım ayağa sen. Buraya bir ekip çağıralım. Gel seni de alalım. Gel şöyle. Gel şöyle. Seni de şöyle alalım. Arkadaşın yanına. Sen de burada bekle. Buraya bir transferci daha istiyorum.
Assistance required in Los Santos International.
Okey. Ekip devam edemedi. Şu aracı ben biraz ileri alayım. Belki ondan dolayı sıkıntı çıkıyor. Şöyle öne doğru alayım bakayım. Belki fark eder. Tamamdır. Öne doğru aldık. Ekip geldi.
Piece of shit!
İki kişiyi aldılar. Tamamdır.
No.
Look the fuck out!
Yavaş, acele etme. Bekle. Araçlar bekleyin, acele etmeyin. Acele etmeyin. Transferler yapılıyor. Bekle. Okey, kapı açılsın. Bekle araç, bekle. Tamamdır. Asayiş aldı. İki kişiyi. Tamamdır.
Oh, man.
Get a move on. Thanks.
Okey.
Appreciate it.
Devam ediyor. Kontrollerimiz devam ediyor. Biz kontrole devam ediyoruz. Okey. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.